Olmadan çok kısa ben birkaç kelime alalım mı?
Tabii ki.
E, kulisteydiniz, Yasemin Hanım'ın son heyecanını siz paylaşır mısınız? Birazdan gösteri başlayacak.
Ee, şöyle göremedim onu, biraz geç geldim. Ee, ama inanıyorum ki çok heyecanlı. Görebiliyor musunuz manzarayı bilmiyorum, ben heyecanlandım. Ee, çok güzel bir gece olacağına inanıyorum. Çok güleceğiz, çok eğleneceğiz.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Bebek nasıl, her şey yolunda mı?
İyi, iyi. Bebek büyütüyorum. <laughs> Çok keyifli. Eda çok çabuk büyüyor. Ee, çok eğleniyoruz. Ee, öyle bir süreçteyiz.
Anne olduktan sonra neler değişti Amine Gülşe'de peki? Çünkü projelerde yoksunuz, podyumlarda yoksunuz. Tamamen Eda'ya yönelik bir annelik organizasyonu var diyebiliriz.
Evet. Aynen öyle. Ee, yani tüm zamanımı Eda'ya e, veriyorum diyelim. E, çünkü bence tam bu büyüme evresinde o kadar hızlı büyüyor ki yani her anını görmek istiyorum. O yüzden e, ara verdim. E, ama başka işlerle uğraşmaya başladım. Onu da e, yakın bir zamanda zaten duyuracağım.
Şu an sürpriz mi?
Evet, evet.
<laughs> Peki televizyonlara ya da dijital platformda bir projede yer almayı düşünüyor musunuz? Yoksa bir süre daha yok musunuz?
Yok. Evet.
Oyunculuğu bıraktınız mı?
Ya şöyle e, çok güzel bir proje gelir ve içime çok siner. E, olabilir ama e, yoksa şu an için düşünmüyorum açıkçası.
Peki Eda'ya kardeş düşünüyor musunuz peki bir süreçte?
İnşallah, inşallah ben istiyorum yani hani tabii ki de bir çocuk da <laughs> bırakmam.
<laughs>
Zaten sözümüz var. <laughs>
Kaç çocuk? Ha, üç çocuk tabii. Doğru.
Beş çocuk sözümüz vardı ama beş olmazsa bile yani kardeş istiyoruz tabii ki.
Beş çocuk. <laughs> Bugün de Fenerbahçe'miz e, UEFA Avrupa Ligi'nde Mesut Özil de orada.
Evet, evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani ilk defa maçını kaçırıyorum. Yasemin yani beni buraya <laughs> aldı. Ama e, yani bol şans diliyorum zaten Fenerbahçe'ye. E, tabii ki de eşime de. E, inşallah bugün çok güzel bir maç olur ve kazanırız.
İnşallah.
Galatasaray taraftarları da biraz tepkili.
O yani tabii ki de anlay- anlayabiliyorum da <laughs> nasıl bir soru ama. E, ama şöyle tabii ki de benim eşim nerede oynuyorsa e, benim kalbim onun için atıyordur. O yüzden şu an Fenerbahçe. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.